Pamuk, ne yapıyorsun? Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Yeni evimize gidiyorum. Hep orada kalacağız. Burası geçici. Tamam mı aşkım? Uslu uslu dur bak. Lütfen yemeğini ye. Böyle banyoda durma. Lokum, ben gidiyorum, tamam mı? Pamuk ablana sahip çık. Yabancılık çekmesin. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah hani böyle bazı sabahlar olur ya, her şey üst üste gelir. Bütün aksilikler sizi bulur. Şu an bana bakıyor güvenlik. Birazdan anlatacağım. Öyle bir sabah. Şimdi size sakin sakin olanları anlatayım. Dün akşam ödevimi yaparken uyuyakalmışım. Bugün de son gün, çok vaktim yok. beş tane soru hazırlamam gerekiyor ama sorular hakkında çok detay var. Cevaplarını açıklaman gerekiyor, vaka gibi yazman gerekiyor, toksikoloji, böyle zehirlenmelerle alakalı falan. Hallettim ama bir tane sorum eksik kaldı. Şu an onu da yapmaya çalışsam bir soru gerçekten birkaç saatimi alıyor. Annemlere yardıma gidemeyecektim ve birkaç işim daha vardı. Daha sonra bugün bir çekim yapmam gerekiyor. Yok, bulamıyorum yani, her gün sürdüğüm kapatıcı yok. Yer yarıldı, yerin içine girdi gerçekten. Ona sinir oldum. Şimdi nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Ee, üçüncü şey ne oldu? Pamuk bize geldi bu eve. Sabah gördünüz ve çok mutsuz. Ona çok üzüldüm. O çok önemli değil. Alışır aslında. Zaten diğer eve gidince de alışacak. Bizi gördükten sonra. Şu an büyük ihtimalle annemler yok diye öyle yapıyor. Bir de kediler evine alışkın. Ee, Pamuk çok hassas bir kedi. Dördüncü olay. Dördüncü ne oldu? Bu kadar mıydı acaba ya? Şimdi böyle düşününce çok da şey olmamış gibi ama dördüncü de bir şey olmuştu. Bir de hava çok bunaltıcı. Aşırı karanlık. Bakın şimdi şu karanlığa. Bulutlara bakın. Yağmur yağsa sorun değil ama böyle bunaltıcı, terletici, sıcak, garip bir hava var yani. Neyse, ailemin yanına gideceğim ve sakinleyeceğim. Kusura bakmayın, çok böyle alelacele telaşlı başladım videoya. Günün geri kalanı güzel geçecek. Öpüyorum size. Şu an güncelleme. Asıl şeyi unutmuşum. Dördüncü olayımız var tabii. Ben ona sinir oldum zaten en çok. Hafıza kartını bulamıyorum. Yani her zaman aynı yerde olan hafıza kartı yok. Büyük ihtimalle Lokum onu yok etti. Ne yaptı bilmiyorum. O yüzden şu an telefondan çekim yapıyorum ve tripodum olmadığı için zorlanacağım telefondan çekerken. Yarım saattir falan da hafıza kartını arıyorum. Evet, şu an sinir olduğum noktayı bulduk. Olsun, telefon daha güzel çekiyor ama tripodum yok. O sıkıntı. Özlediniz mi böyle gezmeyi? Ben sürekli annemlerin evi, benim ofis arasına gidip geliyorum. Normal yol yapmayı çok özledim. Vloglarımda da özledim. Size çekeceğim yolu.
I wanna see the light.
See the light.
Anne. Yok mu? Hı. Babam burada. Baba ne yapıyorsun? Ay ev bomboş kalmış.
Ne yapayım?
Vlog çekiyorum ben de. Evin son durumu nasıl? Ay bomboş kalmış. Çok garip gözüküyor şu an. Bakayım. Annemlerin odası. Burası benim odam. Daha bu yatak gitmemiş. Şu an duygulandım gerçekten. Burası da Mert'in odası. Mert'in odası hala duruyor. Şu anda bu eşyalar gitmeyecek büyük ihtimal. Mert'in odası bugün gelecekti. Azra'nınki ne zaman gelir bilmiyoruz. Annemler bende kalabilir bugün. Çok garip hissettim çünkü biz senelerdir burada kalıyoruz. Yani Mert üç yaşındaydı. Biz bu siteye taşındık. Daha sonradan kendi evimize gittik bir ara. Sonra yine geri buraya döndük falan. Sürekli böyle bu siteyle bağlantı halindeydik. Ee, ama artık dediğim gibi ev yetmemeye başlamıştı. Kendi evimiz daha iyi olur. Kolay gelsin.
Mert'i bırakmaya geldim.
Mert'in odası geldi mi?
Geldi.
Tamam.
O da geldi. Burada inşallah korona, korona olmaz.
He? Ay inşallah.
Korona morona olmaz adamlar var.
Aa maske takmadık.
Ne maske var ne bir şey var adamlarda.
Benim arabamda maske vardı, getirsem mi?
Var burada bir sürü alır.
E taksana.
Vallahi ağlaya ağlaya yıkılıyorum dünden beri.
Hiç de ağlıyor gibi değilsin.
E, ama şimdi seni görünce sevindim.
Ha, bir anneanneme uğrayalım dedik.
Vallahi annene sorma.
Taşınmanın en kötü yanı anneannemle ayrılmak, böyle rahat oluyordu.
Ya. Beso.
Yengeye yatak alın diyor.
İndiriyorlar bak.
Aa burada.
Şunu iyi ver. Şşt, şunu iyi ver. Melis.
Yemeyeyim şimdi ya, yiyeyim mi?
Ye ye.
Acıktım. Lokum yerim.
Lokum, lokma getirdi.
Lokma.
Şurayı temizleyecektim. Yengen temizlesin, belim kokuyor.
Nereye? Boş ver ya. Yorma kendini.
Hı.
Kahve keyfi yapacağız şimdi.
Evet.
Bugün kahve içmedik. Yo ben sabah içtim. <laughs> Gördün mü hikayemi?
Gördüm, gördüm.
Kendin içmeyeceksin mi?
İçeceğim.
Niye ayrı ayrı yaptın?
E, şekersiz içiyorsunuz ya siz.
Bire bastım.
E, bire tamam. Aa, çok salamlı.
Annem ben. İki tane mi koydun?
Evet, dur dur elleme şimdi, hiç elleme.
Tamam.
Ay ne kadar şey.
Ay anneanne aklım gitmiş.
Artık anneannenin, anneannenin,
Normal ama salaklık değil o. Benim de gidiyor.
anneannenin işte kafa böyle yavrum. İşte adamları bıraktık geldik.
E adamlar kursun.
<laughs> En üstte dedim kur dedim.
He, bak kuruyorlar bak orada.
Anam Allah arıyor. E gel gelin böyle benim geldiğim yerden.
Yatak odasını koyacaklar.
Bu benim yatağım. Rahat gibi gözüküyor sanki. Buraya da yastıklar gelmiş. Bir de uyku petleri. Yavaş yavaş yerleştiriyorlar. Üst kattalar. Ne oldu? Ay nasıl kirlenmiş ayağının altı. Merto'nun piyanosu geldi şimdi. Onu buraya koyacağız. Buraya böyle güzel bir piyano köşesi yapmayı planlıyoruz.
<laughs> Sümük surat. Yeni evini beğendin mi?
Çok.
Değil mi? Çok beğendin. Bakın size Mert'in odasını gösterelim. Ne güzelmiş anne yatağı ama biraz küçük geldi gözüme.
Değil ya, Evet.
Değil mi? yüz yirmilik galiba.
yüz yirmi.
Burada çalışma masası var.
Çok güzel oldu.
Burada çekmecesi.
Tabii bütün eşyalar gelince çok daha güzel olacak. Mert bayağı güzelmiş. Tam senin istediğin gibi. Rengi falan. Burada da dolabı var. Aa, dolabın da çok güzel.
Ben bunu istemiştim ama sonra annem şu şeyleri gösterdi.
Onu buraya koyacaksın değil mi normalde?
Hı hı.
Bakayım içi nasıl?
Bayağı bir güzelmiş.
Güzel.
Kocaman
Düzenli olman dileği. Yemeğinin malını yerler. Bizim lahmacunlar gitmiş, içecek de gitmiş.
İçecek hepsi mi?
Yok.
üç litre.
Evet yok. Mert şu montunu Allah aşkına çıkar.
Oha. Ya.
Çok sıcak.
Burada kalsın.
Klasik taşınma evinde her zaman lahmacun pide olur.
Ben bunu yemem ya.
Bizde de lahmacun. Ha?
Salata koymayacağım. Direkt sade. Böyle.
Afiyet olsun. Ben de yiyeyim bari. Maskemi çıkarayım.
Evet. Böyle böyle. Yok diyorum.
Şu açılıyor.
Sen benim arkadaşım değilsin.
Mert'le hikaye attım. Mert'e o kadar talip var ki. Onun yaşında da çok takipçim var. Annem de diyor kızların fotoğrafını göster Melo bakalım güzeller mi? Dedim anne onlar kaç yaşında, gelin mi seçiyoruz kendimize? Ama benden tatlı bir görümce olur bence.
Takipçini gördüm gene.
Aa, nerede?
Ha, rezil gibi arkama falan bak.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Dedi taşınıyorlar dedim Melisler dedim.
Taşındığımızı görmüştür belki.
Ay dedi evet dedi. Gördüm dedi. Çok selam söyledi.
Ay, aleykümselam.
Nilay miyim dedim.
Nilay. Artık maskemiz var.
Halde yalan market böyle dolu.
Rahat rahat takabiliriz. Bakın alışveriş merkezinde ne yapmışlar. Çok mantıklı. bir lira hepsi.
Evet. Artık koku şey <laughs> meşrubat almıyorsun.
Maskesini unutanlara.
Maske alıyorsun.
Aynen, meşrubatlar yok artık. Bizim de bir Turkcell'e gelmemiz gerekiyordu. O yüzden alışveriş merkezine geliyoruz. O işimizi halledeceğiz. Alışveriş merkezine girerken ateşimizi de ölçtüler. Benim otuz beş buçuk çıktı ateşim. Bomboş zaten şu anda. Çok garip geliyor. Kaç ay sonra geldim? üç dört ay sonra ilk defa alışveriş merkezine geldim.
Programımız devam ediyor. Number One F M, Number One Türk F M ortak yayındayız.
Günaydın arkadaşlar. Daha doğrusu tünaydın. Şimdi telif yemeyelim. Birazcık kısayım şunu. Ben bu videoyu yarıda bıraktım. Çünkü o gün başıma gelenler devam etti gelmeye. Bilgisayarım durduk yere bozuldu. Şu anda kendi bilgisayarım yok. Eski kardeşime verdiğim bilgisayarı kullanıyorum. Daha servise de götüremedim taşınma işlerinden dolayı. Ya böyle her şeyin üst üste geldiği bende çok oluyor. Büyük ihtimalle sizin hayatınızda da oluyordur. Bilmiyorum, artık retro falan filan varmış ve yine ben de elektroniğe vurdum. Artık üzülmüyorum. Onun şokunu atlattım. Kamerayı elime aldım. Bugün sabah maillerimi yanıtladım. Böyle kaçtığım işler vardı. Yapmak istemediğim şeyler. Onları yaptım. Şu an şuna bakın şuna. İnişe bakın. Hızlı inemiyor yavrum. Videomda garip sesler çıkaran şey buymuş. Sürekli böyle arkada dıt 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 ses geliyor ya, sinir bozucu. Meğersem bulaşık makinesiymiş. Neyse şimdi kapattım. Ee, şimdi annemleri almaya gideceğim. Aslında onları almadan önce ben fit bir tatlı yapacaktım. Hem Instagram'da paylaşacaktım hem de ara öğün olacaktı kahvenin yanına atıştırmalık. Ama artık annemle birlikte yaparız. E, çünkü Pamuk'u götürecekler artık. Pamuk burada çok mutsuz maalesef. Evde küçük ya. Bir de sabah onu bu küçücük evde kaybettim. Mutfak dolabının içine girmiş tencerelerin olduğu. Ama nasıl ağladım yine ben böyle, bir de emanet gibi ya. Daha böyle farklı oluyormuş gerçekten. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Kara oğlanıma bakın. Tatlı oğlanım da burada. Bunlar benim aşkım aşkım. Bunlar benim neşem. Güzellerim. Ve ortalığın dağınıklığı. Toplayacağız. Yavaş yavaş. Şunu bu hale lokum getirdi. Tamamen kırdı, parçaladı. Sadece aksesuar olarak kullanıyoruz artık. Bir işlevi yok. Çok yaramazsın. Heh, şöyle oldu. İlk tatil alışverişimi de yaptım. Sanki böyle daha güzel oldu. Biraz neşem yerine geldi. Bir sonraki videolar farklı bir yerden gelebilir. Bugün atmam gereken çamaşırlar var ve e, asmam gereken çamaşırlar da var. Dün yıkamıştım. Unutmuşum. İnşallah içinde kokmamıştır. Bugün ev işleri var ya. Ay. Hiçbir zaman uzun programda yıkamadım. Ay. Tamamdır. Şimdi diğerlerini de asarsak.
Ben nereye gidersem o da oraya geliyor. Şimdi benimle dalga geçebilirsiniz ama dışarıya astığımda çok fazla tozlanıyor kıyafetlerim ve kediler tüy yapıyor. O yüzden <laughs> şuraya asacağım. <laughs> Bence olur yani. Sonuçta tek ben varım. Görünüşü çok komik oluyor. Zaten hemen kuruyacak, hava sıcak burada. <laughs> Böyle gözüküyor şu an burası. Ya havalar da o kadar değişik ki. Kısa kollu giysen sorun, uzun kollu giysen sorun. Bir çok iyi, bir çok kötü. Yani Bursa'da öyle. Şimdi size muhteşem bir kemer göstereceğim. Normalde hiç benim tarzım olan bir renk değil ama kombinimde nasıl olacak acaba? Buralarda değil de tatilde mi taksaydım? Garip kaçar mı? Aşağıdan da lokum yakalamaya çalışıyor. Ay bilemedim, ben böyle dışarıya aa, çıkamam. Son karar olarak takmaya karar verdim. Sonuçta kendim beğendim ve önemli olan o bence. Yani kendim beğendim mi ondan da emin değilim de başka kemer bulamadım. Ee, şimdi annemleri almaya gidiyorum. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi annemi aldım. Bir de Azra'yı ve geldim. Ee, tarif olarak fit Cocostar yapacağız. Ben Cocostar'ı yemeyi çok seviyorum. Büyük ihtimalle siz de seviyorsunuzdur. Çok lezzetli. Ama içinde bir sürü farklı şey var. Hatta içinde Hindistan cevizi bile yok diye duydum. Doğru mu bilmiyorum. Beyazlatılmış havuç varmış. Bana da siz söylediniz. Şimdi ben çekmeyi unutmuştum vlogu. O yüzden başını çekemedim size. İçine iki yüz elli milim kadar Hindistan cevizi koydum. Bildiğiniz baharat. iki yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı koydum. iki yemek kaşığı da bal koydum. Rondodan geçireceğim ve kıvamına bakacağım. Böyle ele yapışmayan bir kıvamı varsa bildiğiniz Cocostar şeklini vereceğiz. Size kullandığım ürünleri de göstereyim, markalarını. Mesela Hindistan cevizi yağımın markası şu. The Life Co diye geçiyor. V-Food'unkini kullandım daha önceden. O da güzeldi. Ee, daha sonradan balı <laughs> göstermeme gerek yok. Daha sonradan çikolata olarak da farklı bir şey kullanıyoruz. Bunları çok zor kestik annemle birlikte. Şöyle kuvartür mü deniliyor? Her markete gittiğimde özenirdim. Sağ olsun Kahve Dünyası bana hediye olarak yollamış. Anne sen bunu niye çöp poşetine sardın? <laughs> Bildiğin çöp poşetine sarmışsın. Şunu kullandık. Bu bayatlamadan bununla bir şey yapmamız gerek ama ne yapılır bilmiyorum. bir, iki, üç. Elimizle yoğuracakmışız ve elimizi ıslatarak şekil verecekmişiz. Daha sonra otuz dakika dinlendirecekmişiz. Ama hiç ol, olacak mı?
Aa, olacak olacak o. Olacak.
Anne sen yapabilir misin?
Tabak ver bir tane bana bakayım.
<laughs>
Kız kameraya mı çekiyorsun beni yine?
Evet seni. Ay anne çok güzelsin.
Ay her halimi çektin, her halimi çektin.
Annemin klasik lafı. Her halimi çektin, her halimi.
Kız bu onlar olmaz ki. Taş gibi bunlar nasıl olacak?
<coughs> Ay boğazıma Hindistan cevizi kaçtı.
Melis.
Havalar ısındığı için çocuklara böyle bir şey aldım ama içmeyi öğrenecekler mi acaba? Bu suyu sürekli taze tutuyor ve içinde <laughs> üç litre su var.
Baba zorla vermiş şans.
Anne sevmedi böyle bir şey. Bak bundan su içeceksin. Azra iç görsün.
Azra zorla içirttirmeye çalışıyor.
<laughs> İç.
Ay bebeğim iç iç.
Böyle iç.
İç.
Bak bak.
Ay anne korktu.
Gel annemce gel. Heh. Yala.
Tut tut yalan.
Heh.
İç yavrum.
Susamamış hayvan be.
Anlamadılar.
Evet.
Basmadı kafaları.
Demek ki su bırakmayacaksın bunlara, vermeyeceksin başka su.
Hiç su vermeyeceksin, evet.
Mecbur içecek gidip.
Evet.
Gerçi benim bu oğlum ne yapıyor biliyor musun?
<laughs> Evet.
Lavaboya içmeye çalışıyor.
Pis su içiyor.
Pis su içiyor.
İğrenç.
Normal bir tas böyle yoğurt kabına koyacağız suyu.
Yoğurt kabına mı?
Ha, evet, yoğurt kabında içsinler.
Şimdi bunun içine bir yemek kaşığı yoğurt koyacakmışız. Anne.
E tabi öyle olmaz o.
Olmadı. Biraz da dolabım karışık ama.
Ha, Aktivia yoğurdu koysak. Karışık değil değil, iyi.
O zaman hiç su içme. He, o zaman hiç su içme. İstemiyor mu?
Anne kulaklarını geriye attı.
İç.
Çok sinirlendi.
Sinirlendi değil mi? Zorla su içirecek, susamamış anneciğim, susamamış.
Çok sinirlendi. Azra bırak.
Hangisini içtiriyor?
<laughs> Bırak.
Pamuğa mı?
Pamuk içer mi? Küçük olana.
Dokuma, dokuma geçiyor değil mi şeyi?
Nazlı lokuma geçiyor.
<laughs> Ay gel, çok kızmış oğlum. Gel.
Anne ya kolumu başımı ıslattı bu.
Evet, sen de zorla su içirtmeye çalışıyorsun hayvana.
Anne bak bu sefer oldu. Bak. Tam oldu hem de.
Oldu mu?
Evet.
Demek ki şey vermesi lazım.
Hadi gel şekil verelim.
Ben sana dedim.
Bak. Ben de şimdi şu çikolataları mikrodalgaya koyuyorum. Aynen, sağlıklı şeyler yapmak çok kolay.
Ben de çok üşenirdim yani. Çok üşenirdim normalde. Aslında çok kolay. Zayıf kalmak isteyenler. Kilo vermek için uğraşıyorsun ama daha sonra işte dikkat etmediğin zaman hemen anında geri alıyorsun.
Hemen geri alıyorsun.
O yüzden mecbur.
Bunlarla koruyabiliyorsun kilonu.
Evet.
Herkesi mutlu edemezsin çünkü sen çikolata değilsin anne.
Pizza değilsin.
Ne olmuş? Çikolata yanmış.
Evet Melis, sen de gel düzgün yapsan.
Bitter çikolata yanmış. Öf, duman altı.
Sen de vallahi böyle hep video çekeceğim diye. Baksana ona kızım. Koktu ya. Ona olmaz o.
Hayır ama şunları alsak olur. Bunlar bitter.
Olmaz, kokar. Tamam, diğerini eriteceğiz tekrar.
Olur anne, ziyan mı olsun? Bak ne güzel erimiş kuvertür.
Hmm, bunlar zaten onun için yapılmış olan şeyler. Bunu demek ki karıştırmak mı gerekiyor arada çıkartıp?
Ancak yarım saat.
Ay ben de pek güzel çıkıyorum bugün baksana.
Maşallah. Şimdi birlikte çok daha basit, Cocostar'dan daha basit olan bir şey yapacağız. Havalar ısındı biliyorsunuz ve hepimizin canı soğuk kahveler istiyor. Büyük ihtimalle şu buz kalıplarını görmüşsünüz. Bayağı meşhur. Herkes aldı bunlardan. Ben de satın almıştım ama bir türlü deneyemedim. Sabah kahvemi yapmıştım. Şu an soğudu. Bunun içine dökeceğim. Hem de ziyan olmamış olacak. Yapımı çok basit. İsterseniz siz Nescafe falan da kullanabilirsiniz. Onlarla da olur. Ama granül kahve ben pek tercih etmiyorum. Daha önceden nedenini anlatmıştım. İçine dolduruyoruz. Kocaman kocaman çok güzel olacaklar. Ay tabii ki döktüm.
Daha güzel çık. Melis olmuyor ve
Tabii ki yine biraz döktüm. Buzlukta bayağı bir beklediler. Şimdi güzel bir şekilde daldırabiliyorum. Eğer küçük çocuğunuz varsa, Cocostar'ı çok seviyorsanız mutlaka yapın. Çok kolay. iki yüz elli milim Hindistan cevizi, bir yemek kaşığı süzme yoğurt, daha sonradan iki yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı da Hindistan cevizi yağı. Hepsini karıştırıyoruz. Daha sonra şekil veriyoruz. Böyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Top şekli de olabilir. Sonra buzlukta bir on yirmi dakika bekliyorsunuz. Daha sonra o donduktan sonra da mikrodalgada ya da Azra'ya diyorlar ki Beşir gibi arkadan çıkıyor. Aşk-ı Memnu'da Beşir vardı ya. Gerçekten hep öyle yapıyor ya.
Yeşil de öyle mi çıkarlar?
Beşir, Beşir böyle her yerden çıkıyor ya Aşk-ı Memnu'da. Her şeyi o yakalıyordu ya. Azra da öyle. Neyse artık devam ediyorum. Ya bitter çikolata kullanabilirsiniz ya normal çikolata, fark etmez. Mikrodalgada direkt eritebilirsiniz ya da e, benmari usulüyle yapabilirsiniz. Sonra buluyoruz ve şu anda donmuş durumdalar. Ben yine de buzlukta bekleyeceğim. Bu arada şu an kendi sesime çok gıcık oldum. Çok konuştum çünkü. Ay özür dilerim. Sesim çok cırtlak çıktı nedense.
Melis valla çenen açıldığında hiç susmak bilmezsin.
Aynen, çenem açılınca susmuyorum ya.
Remember you riding in your car. Not Think about much, didn't get too far.
Ve artık videomuzun sonuna geldik. Aslında ben bu videoya devam ettim. Ailemin evinde çektim. Böyle yerleştik gibi ama koltuklarımız daha gelmedi. Azra'nın odası tam değil, benim odam gelmedi. Yani aslında tam da yerleşemedik. Ee, sonra baktım video çok karışık olmuş, uzun olmuş. O kısımları koymayacağım. Size daha sonra yine yeni evde vlog çekerim. Daha böyle yerleşmiş güzel bir şekilde birlikte terası falan düzenleriz. Bu arada bu kahve efsane güzel oldu. Mutlaka deneyin. Kokostarlar da çok güzel oldu. Daha demin babam yedi. Hiçbir farkı yok dedi yani. Değil mi baba? Çok güzel kokostarlar.
Bak Kokostarlar çok güzel.
Bu videoda yapmıştık birlikte.
Daha biz yine aynı.
Bu video böyle üç dört günlük karışık bir video oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Artık daha sık video atacağım. Söz veriyorum.